Annem sendeyse. Gel bize gidelim. Çık çık çık.
Annesi kaşar. Hep manita dar.
B'ye gittiler galiba.
Olabilir. Gel peşimden. Peşimdeler peşimde.
Piyasaya haberleri peşinde.
Ya. Ne koyacağım bir kere normal öleyim ya.
Halil'i iki eldir bir kaldırıyorlar var ya. Ben biz. Ananı avradını.
Tabii.
Çözer mi?
Yetişti yetişti.
Ses gelmedi mi?
Yetişti. Yetişti.
Ya oğlum bu çocuk ne Clutch Meister mı?